Antalya Büyükşehir Belediyesi, ilçede bulunan camilerden gelen temizlik taleplerine hızlı şekilde yanıt vererek kapsamlı bir çalışma gerçekleştirdi. İlçe genelindeki ibadethanelerde yapılan detaylı temizlik, vatandaşların daha sağlıklı, düzenli ve huzurlu bir ortamda ibadet edebilmesi amacıyla büyük bir titizlikle yürütüldü. Camilerden gelen talepler doğrultusunda oluşturulan ekipler, planlanan program dahilinde çalışmalarını tamamladı. Bu kapsamda Küçükköy, Büyükköy, Yukarıkaraman, Alaattin, Osmankalfalar, Kırkpınar ve Karşıyaka Şehitler Camii başta olmak üzere temizlik talebinde bulunan tüm camilerde halılar yıkandı, iç ve dış temizlik yapıldı, detaylı hijyen uygulamaları gerçekleştirildi. Çalışmalarla ilgili açıklamalarda bulunan C H P Korkuteli İlçe Başkanı Mutlu Kardıçlı, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin ilçeye yönelik hizmetlerinin artarak devam ettiğini belirtti Kardıçlı. İbadethanelerin toplum hayatındaki önemine dikkat çekerek şu ifadeleri kullandı. Camilerimiz sadece ibadet yerleri değil, aynı zamanda sosyal birlikteliğin ve dayanışmanın da merkezidir. Bu nedenle bu alanların hijyenik ve düzenli olması hepimiz için büyük önem taşıyor. Büyükşehir Belediye'mizin destekleriyle talepte bulunan tüm camilerimizin temizlikleri özenle tamamlandı. Bu çalışma, belediyemizle cami görevlilerimiz arasındaki uyumlu işbirliğinin de güzel bir örneğidir. Kardıçlı, temizlik çalışmalarında görev alan Antalya Büyükşehir Belediyesi ekiplerine teşekkür ederek vatandaşlardan gelen taleplerin her zaman değerlendirilmeye devam edeceğini ve hizmetlerin ihtiyaç doğrultusunda sürdürüleceğini ifade etti.